Herkese merhaba. Bugün Paskalya, Ortodoks Paskalyası ve sizlerle Ortodoksların genelde oruç sırasında yaptıkları lezzetli ve kolay bir yemeği paylaşmak istiyorum. Yanlış duymadınız, oruç dedim. Hristiyanlar da oruç tutuyor. Daha doğrusu perhize giriyorlar. Yani tamamıyla vegan besleniyorlar. Ve bunu tam 170 gün yapıyorlar. Siz bunu biliyor muydunuz? Valla ben bile bilmiyordum gerçekten ve çok şaşırdım. O yüzden bugün sizlere bulgur biades nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bu yemeğin Arapça adı, yani bulgurlu mercimek pilavı. Şöyle yarım bardak yeşil mercimeğim var. Ben karantinaya tek girdiğim için bunu yarım bardaktan yaptım ama aile fertleri fazlaysa, kalabalık bir evseniz bir bardak mercimekle bir bardak pilavlık bulgur kullanabilirsiniz. Ben yarım bardaktan yapıyorum. Şöyle dünden doğradığım ince uzun 5-6 tane soğanım var. Bunlar ne kadar çok soğan kullanırsanız o kadar lezzetli olan bir yemek. Ve zeytinyağı tabii ki. Asıl tarifte olmayan bir şey ekleyeceğim ben. O da sebze bulyonu. Lezzet katması açısından bunu eklemek istiyorum. Öncelikle mercimeği haşlayacağım. Üzerini örtecek kadar su koyacağım. Ve gerekirse su ekleyeceğim. Bunu haşladıktan sonra içerisindeki suyu süzüp bir bardağa alıyorum. Ve eğer yarım bardak bulgur kullanıyorsam o su yarım bardak suyu yarım bardak olacak kadar tamamlıyorum. Eğer bir bardak bulgur kullanıyorsanız o zaman o suyu bir bardağa tamamlayacaksınız. Suyla birlikte bulguru tekrar mercimeğin içerisine katacağım. Bulguru haşlayacağım bu sefer. Bir yandan da karamelize ettiğim soğanları yağ ile birlikte içerisine dökeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Hem vegan hem lezzetli. Umarım yaparsınız. Herkese mutlu Paskalyalar diliyorum.